Herkese merhaba. Boşanma oranları bizim toplumumuzda da maalesef her geçen gün artıyor. Yuvalar yıkılıyor, aileler parçalanıyor. Başta boşanan eşler olmak üzere 360 derecelik bir alanda ailenin tüm bileşenleri etkileniyor. Bazen de ağır travmatik durumlar ortaya çıkıyor. Gerçekten çok zor bir durum. Ama en büyük zorluğu çocuklar yaşıyor. Çocuklar en güvenli liman olarak gördükleri anne baba birlikteliğini kaybediyor. Hayatları tamamen değişiyor. Hani çocukların 3 ebeveyni vardır. Anne, baba ve anne ile baba arasındaki uyum denir ya. Çocuklar en azından o 3. ebeveyni yitirmiş oluyor boşanmayla. Sadece bunlar da değil elbette. Artık anne ya da babadan birini çok daha az görecek, daha az birlikte olacaklar. Çocuklar için genelde uzak kaldığı ebeveyn babaları oluyor. Haftanın 5-6 günü ya da artık farklı bir şehirde yaşama durumu söz konusuysa belki aylarca annesini ya da babasını göremeyecek olmak çocuklar için ayrıca çok zor bir durum. Alıştığı konfor alanından yoksun ve ebeveynlerinden birinden önemli ölçüde mahrum kalacak olmasının ötesinde problemler de yaşayabiliyor çocuklar bu süreçte. Boşanma sürecinde anne ile baba arasında çok sert kavgalar yaşanmışsa, çocuklar ister istemez bu kavgalara şahit olmuşsa, anne ile baba arasında düşmanlık oluşmuşsa ve iki tarafta yahut bir taraf diğer tarafa olan öfkesini çocuklara yansıtıyor ve hatta çocukları eski eşini cezalandırma noktasında araç olarak kullanmaya başlamışsa, çocuklar asıl büyük felaketi o zaman yaşıyor. Ağırlığı kelimelerle ifade edilemeyecek nispette büyük bir travma bu. Elbette 10-15 dakikalık bir programda makbul seviyede anlatmak mümkün değil. En azından fikir versin diye okumalarımdan, izlemelerimden, tecrübelerimden ve psikologlardan edindiğim bilgilerden yola çıkarak bazı tespitlerimi ve farkındalıklarımı paylaşmak istiyorum sizinle. Kimse boşanmak için evlenmez. Evet, maalesef boşanma da evliliğin bir parçası. Hem de nihai parçası. Adil Yıldırım Hoca'nın çok katıldığım bir tespiti var. Evliliği en iyi boşananlar bilir. Boşanma evlilik puzzle'ının farkındalık açısından en önemli parçasıdır diyor. İnsanda birçok hata ve ihmale dair farkındalıklar boşanma sürecinde ortaya çıkıyor. Neler olmalıydı, neler olmamalıydı? Derslerini alan, kırıp dökmeden ve eski eşinin hukukunu ihlal etmeden defteri en azından denk bütçeyle kapatabilen fertler yeni hayata çok daha sağlıklı adım atabiliyor. İşte yeni hayatın sağlıklı olabilmesinin en önemli ön koşulu çocukların psikolojisi ve yeni hayata adaptasyonu. Hani biraz önce çocukların 3 ebeveyni vardır dedim ya, maalesef evlilik resmiyette devam etse de o dışarıdan bütün görünen aile ortamında 3 ebeveynden de mahrum olan milyonlarca çocuk var maalesef. Anne mutsuz, baba mutsuz, birbirlerini sevmiyorlar, saygılarını da kaybetmişler. Bir tarafın sevmemesi ve saygısını kaybetmesi de yeterli evliliğin nihayete ermesi için.
Tek tarafın sevgisi ve iradesiyle hiçbir evlilik ve ilişki sağlıklı bir şekilde yürümez. O yüzden ben seviyorum, beni bırakmasın, benim sevgim yuvayı ayakta tutmaya yeter diye düşünmek doğru değil. İster tek taraflı bitsin, ister çift taraflı, nihai noktaya gelinmiş artık. Ne yapmalı bu süreçte? Evvela son derece kontrollü olunmalı. Duygusal hareket edilmemeli asla. Duygusal hareketten kastım hem saplantılı bağımlılık göstermek hem de öfke, kin ve nefretle davranmak boşanmak üzere olunan eşe karşı. Neden? Her ikisi de çok zararlı ve yeni hayata sağlıklı geçişi neredeyse imkansız hale getiriyor. Kendine, eski eşine, ailesine ve en başta da çocuklarına çok büyük zarar veriyor duygusal hareket eden insan. İnsan evliliğini kurtarmak için elinden geleni yaptıysa, en küçük bir ihtimali dahi zaman içinde değerlendirdiyse ve buna rağmen olmuyorsa artık bittiğini kabullenmeli ve kendi yoluna gitmeli. Kabullenmek boşanma sürecinin en kilit aşaması. Haksızlığa uğradığını düşünüyorsa ve bu yüzden öfke ve kin ve nefret hissediyorsa bu hislerin en çok insanın kendisine zarar verdiğini de unutmamalı insan. İntikam duygusuyla hareket etse, eski eşinin canını acıtsa kime ne faydası var? İntikam davranışlarının en büyük zararını çocuklar görüyor üstelik. İnsan eski eşinin psikolojisini bozsa kendisine bir faydası olacak mı? Olmayacak elbette. Psikolojisi bozulmuş bir ebeveyn çocuklarına sağlıklı bir annelik ya da babalık yapabilir mi? Maalesef yapamaz. Demek ki çocuklarının psikolojisinin zarar görmemesi için eski eşin psikolojisi noktasında da hassas olmak hem çocuklara karşı bir sorumluluk hem de insani bir vazife. Peki çocukların bu süreci sağlıklı bir şekilde travmatik durumlar yaşamadan atlatabilmeleri için neler yapmak lazım? Ona bakalım. Boşanmanın çocuklar üzerinde duygusal çalkantılar yaratacağını hesap etmek lazım öncelikle. Kafa karışıklığı, üzüntü, kızgınlık, suçluluk veya korku gibi duygular yaşayabilir çocuklar. Küçük çocuklar bu duyguları sözlerle ifade edemeyebilir. Gençler ise daha karmaşık tepkiler verebilir. Bunların hepsini sükunetle ve anlayışla karşılamalı ebeveynler. Çocuklarının duygularını baskı altına almamalılar, ifade etmelerine, dışa vurmalarına fırsat vermeliler, hatta teşvik etmeliler. Konuşma fırsatları yaratmalı ve gerektiğinde profesyonel yardım almalılar ve aldırmalılar çocukları için. Boşanma sürecinde çocuklar akademik performansta düşüş, sosyal çekilme, agresif davranışlar, uyku bozuklukları veya iştah değişiklikleri gibi davranışlar gösterebilir. Bu davranışlar onların yaşadığı stresin bir dışa vurumu olabilir. Bu tür değişiklikleri fark etmek ve müdahale etmek için dikkatli gözlem gerekli. Ebeveynler, öğretmenler ve ailenin diğer fertleriyle işbirliği yaparak bu değişikliklerin altında yatan nedenleri anlamalı ve çocuklara uygun destek sağlamalı. Çocuklar boşanma sürecinde yaşamlarındaki belirsizlik ve değişimlerden ötürü güvenlik ve istikrar hissini kaybedebilir.
Önceki rutinler, tanıdık çevreler ve ebeveynlerin tutarlı davranışları ise bu kaybı telafi edebilir. Ebeveynler yeni düzenlemeleri açıklamak, rutinleri mümkün olduğunca korumak ve çocukların hayatında istikrarı sağlamak için çaba göstermeli. Bu tutum çocukların kendilerini daha güvende hissetmelerine yardımcı olacaktır. Maalesef çok sık karşılaşılan ve psikologların hassasiyetle üzerinde durduğu bir konu var: suçluluk duygusu. Çocuklar boşanmanın kendi davranışlarının bir sonucu olduğunu düşünebilir. Bu yanılgıyı gidermek için ebeveynler çocuklara boşanmanın onların hatası olmadığını, onlarla ilgisi olmadığını açıkça ifade etmeli. Çocuklara ebeveynlerin kararlarının yetişkin meseleleri olduğunu ve çocukların bu kararlarda rol oynamadığını anlatmak çok önemli. Boşanma sürecinde ve sonrasında da dikkat edilmesi gereken çok önemli hususlar var. İletişime çok dikkat edilmeli. Çocuklara boşanma kararını yaşlarına ve anlama kapasitelerine uygun bir dilde açıklamak gerek. Bu süreçte dürüstlük önemli. Ancak anne baba arasındaki anlaşmazlık konularının detaylarına girilmemeli. Ebeveynler arasında açık, saygılı ve çocuk odaklı bir iletişim kurulmalı. Çocuklar ebeveynlerin birbirleriyle olan anlaşmazlıklarına maruz kalmamalı. Çocukların her iki ebeveyni ile sağlıklı bir iletişim kurabilmeleri için ortak ebeveynlik planları yapılmalı. Bu, çocukların her iki ebeveyne de bağlı kalmalarını sağlar ve aile bağlarının kopmamasına yardımcı olur. Ebeveynler gerektiğinde çocukların eğitim, sağlık ve sosyal aktiviteleri gibi konularda mümkünse ortak kararlar almalı. Birbirlerine saygılı olduklarını çocuklarına hissettirmeliler. Çocuklarla birebir zaman geçirmek, onların duygularını dinlemek ve anlamak bu dönemde kritik öneme sahip. Çocukların duygusal ihtiyaçlarına cevap vermek, onların kendilerini değerli ve sevilmiş hissetmelerini sağlıyor. Ebeveynlerin kendi duygusal sağlıklarına da dikkat etmesi önemli. Çünkü çocuklar ebeveynlerinin duygusal durumlarını hisseder ve bundan gayet etkilenirler. Çocuklarımıza verebileceğimiz en güzel ve kıymetli hediye mutlu anne babalar olabilmek, değil mi? Ebeveynler dediğim gibi birbirlerine saygı duyduklarını çocuklarına hissettirmeli. Çocukların önünde birbirlerine karşı olumsuz konuşmamalılar. Bu durum çocukların her iki ebeveyne de saygı duymasını sağlar. Son tahlilde diğer ebeveynle ilgili olumsuz konuşan ebeveyn kaybeder, çocukların nezdinde de. Çocuklara ne olacağı, nasıl bir düzen kurulacağı açıkça anlatılmalı. Değişiklikler çocukların anlayabileceği bir şekilde sunulmalı ve sürecin her adımında onlar bilgilendirilmeli. Çocuklara değişiklikler hakkında fikirlerini sormak ve onlara sürecin bir parçası olduklarını hissettirmek güven ve kontrol hissi verir. Çocuklara her iki ebeveynin de onları sevdiğini ve bu sevginin değişmeyeceğini yüreklilikle, açık yüreklilikle net bir şekilde ifade etmeli. Bu durum onlara güven duygusu aşılar. Çocuklara her iki ebeveynin de hayatlarında önemli bir yer tutacakları garantisini vermek, onların bu geçiş döneminde daha rahat hissetmelerini, kendilerini güvende hissetmelerini sağlar. Kaçınılması gereken durumlardan kısaca bahsetmiştim. Biraz detaylandırayım. Çocuklar kesinlikle araç olarak kullanılmamalı.
Çocukları ebeveynler arasındaki anlaşmazlıkların bir parçası yapmak veya onları manipülasyon aracı olarak kullanmak onlara, çocuklara çok büyük zarar verir. Çocuklar bu tür çatışmaların ortasında bırakılmamalı. Bir ebeveynin diğer ebeveyni çocukların önünde kötülemesi veya suçlaması az önce de dediğim gibi büyük hata. Bu durum çocukların kimlik ve güven duygusunu zedeler. Bu çocukların her iki ebeveyne de saygı duymasını zorlaştırır. Çocukların yaşamlarında sürekli değişiklikler yapmak yerine istikrarı sağlamak da önemli. Yeni yaşam düzenlemeleri mümkün olduğunca sabit tutulmalı. Ebeveynlerin çocuklara duygusal yüklerini taşıtmaları da son derece yanlış. Bu davranış onların kendi duygusal gelişimlerini engelleyebilir. Çocuklar ebeveynlerin duygusal destekçisi olmak zorunda değiller. Sonuç olarak boşanma sürecinde ve sonrasında çocukların psikolojik ihtiyaçlarına dikkat etmek, ebeveynlerin işbirliği içinde çocuk odaklı bir yaklaşım benimsemesi ve çocuklara güven ve istikrar hissi vermeleri bu zorlu dönemin çocuklar üzerindeki etkilerini en aza indirmeye yardımcı olur. Her aile ve çocuk farklı, öznel. Bu nedenle esneklik, empati ve gerektiğinde profesyonel yardım almak bu sürecin en az hasarla atlatılmasında kilit rol oynar. Profesyonel destek almaktan çekinmeyin ve mutlaka alın. Bir programın daha sonuna geldik. Programı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle esen kalın.